Belçika'da işsizlik oranı son bir yılda %5,2 arttı. Ağustos 2025'te işsiz sayısı 304.611'e yükseldi ve bu durumdan en çok Flaman bölgesi etkilendi. Ekonomik zorluklar ve iflaslarsa işsizlik artışının başlıca nedenleri arasında gösterildi.
Belçika'da işsizlikte dikkat çeken bir artış yaşandı. Belçika'da işsiz sayısı geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre belirgin şekilde arttı. Ulusal İstihdam Bürosu verilerine göre Ağustos 2025'te yardım alan işsizlerin sayısı Ağustos 2024'e kıyasla 15.053 kişi artarak 304.611'e yükseldi. Yıllık bazda %5,2 olan artıştan en çok etkilenen bölge ise Flaman bölgesi oldu. Buna karşılık Valon bölgesinde işsizlik %3, Brüksel'de ise %4 oranında arttı. Temmuz 2025'e göre yapılan aylık değerlendirmede de tablo dikkat çekti. Ülkede işsiz sayısı bir ayda 26.375 kişi artarak %9,5'lik bir yükseliş kaydedildi. Belçika İstihdam Bürosu artışın özellikle son aylarda inşaat ve ulaştırma başta olmak üzere birçok sektörde yaşanan olumsuz ekonomik gelişmelerden kaynaklandığını bildirdi, yaşanılan iflaslara dikkat çekti. Ülkede işsizlik oranı %6,4 ila en fazla 25-50 yaş aralığında artarken bu oran 25 yaş altındaki gençlerde %4 olarak kayda geçti. İşsizlik oranındaki artış 50-60 yaş arasında %3'lere yaklaşırken 60-65 yaş aralığında ise %5 oldu. Bu artışa neden olaraksa emeklilik yaşının kademeli arttırılması gösterildi. İşsizlikteki yükselişin büyük kısmı kısa vadeli ve orta vadeli işsizlerden kaynaklandı.